Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere float ve double'dan bahsetmiş olacağım. Aralarındaki farktan konuşmuş olacağız. Evet, öncelikle aradaki farkı anlamak için hemen hızlıca bir örnek yapmak istiyorum. Float'tan bir bahsetmiş olalım. Float sayı bir diyorum. Eşittir üç nokta. Float yedi basamaklı karakter alan bir string yapısıdır. O yüzden şöyle hemen sallayalım. Hatta şöyle yapalım. Şöyle hemen yazalım. Sonuna float'ın her zaman F işaretini koymamız gerekiyor. Bir de double yazalım. Double sayı iki olsun. Eşittir. Şöyle hemen ben sizin için rastgele bir sayı yazdım. Şimdi gördüğünüz üzere double'da artık sayının sonuna F eklememiz gerekmiyor. Önce bir sayı bir ekra, ekrana yazdıralım. Bakın noktalı virgül koymayı unuttum. Koydum şimdi tekrar. Şimdi sayı ikiyi yazdırıyorum. Başlata tıkladım. Evet, gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak yazdırdı. Sona eklediğim beşi yazdırmadı. Bunda da tam sayıyı yazdırdı. Tekrar şöyle bir deneyelim. Şuraya birkaç tane daha bir şey ekleyelim. Bakalım nasıl olacak. Veya buraya da birkaç tane dört ekleyelim. Tekrar yazdıralım. Gördüğünüz gibi float altıya kadar yazdırdı. Double da dokuza kadar yazdırdı. Geri kalan eklediğimiz dörtleri yazdırmadı. Aralarındaki fark bu arkadaşlar. Şimdi ufak bir double ile alakalı bir em, örnek yapalım. Bu şekilde de artık toplamayı da öğrenmiş olalım. Şimdi şöyle double'la double sayı bir. Buraya istediğinizi yine verebilirsiniz. Türkçe karakter kullanmamak şartıyla. Buraya şöyle uzun dört nokta şöyle bir sayı yazalım. Şimdi tekrar double sayı iki. Hatta double olarak değil de float olarak verirsek bence daha iyi olur. Sayı iki tekrardan eşittir. Buraya da bakın hemen F'i koydu taba bastığımda. Buraya da beş nokta üç şeklinde bir ifade verelim. Buraya double toplam yazıyoruz. Peki neden double toplam yazıyoruz? Neden float toplam yazmıyoruz? Çünkü zaten bu ikisinin toplamı float'ın e, kapsamını geçecek bir sayı olacağı için her türlü toplamı double'a çevirecek. O yüzden double toplam eşittir.
Sayı bir artı sayı iki. Bu şekilde yazıyoruz. Daha sonrasında ekrana yazdırmak için console nokta writeLine toplam iki nokta üst üste boşluk, buraya da artı toplam yazıyoruz. Başlattığımızda gördüğünüz üzere iki sayıyı topladı ve ekrana yazdırdı. Peki şimdi e, biz sadece tabii ki de double ve float'ta bu toplama işlemini kullanmıyoruz. Burayı şimdilik silelim. Şimdi buraya önceki videoda öğrendiğimiz gibi bir integer belirleyelim. Int sayı bir eşittir iki bin üç yüz elli dört. Tekrar int sayı iki eşittir. Buraya da bir sayı girdim. Şimdi int toplam eşittir sayı bir artı sayı iki. Console nokta writeLine toplam. Gördüğünüz üzere ikisini de topladı ve ekrana yazdırdı. Evet, tekrar buraya geldim. Şimdi burada da bir çıkartma işlemi e, gerçekleştirelim. Şimdi yapmamız gereken şey artık şuradaki toplamları farkı çevirmek. Burada gördüğünüz bütün toplamları, hatta şuradakini bile farka çevirdim. Burada gördüğünüz artı işaretini ise eksi yapıyorum. Evet. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi çıkartma işlemini yaptı. Float'ta çıkartma işlemi biraz karmaşık geliyor olabilir ama zaten bu sizin kodunuzla alakalı olan bir şey değil. Hatta bunu şu şekilde normal integer'ı integer'la çıkartma işlemi yaparak görebilirsiniz. Evet, integer'ı tekrar getirdik. Tekrar buradaki toplamları fark olacak şekilde değiştirdik. Buradaki artıyı da artık eksi yaptık. Başlat diyorum. Evet, üstteki sayı alttakinden küçük olduğu için eksilerde bir sonuç gösterdi bize. Tam tersi olsaydı mesela buraya artık şöyle on bini on binden on çıkarsın mesela. Başlat diyelim. Gördüğünüz üzere başarılı bir sonuç vermiş oldu. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Bu videoda double ve float'ın arasındaki farkları öğrenmiş olduk. Toplama ve çıkarmayı yapmış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen.